Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda A N K R Coin analizi yapacağım. E, A N K R Coin bugün yukarı yönlü güzel bir fiyat hareketi sergiliyor ve e, burada önemli bir seviyemiz olan e, dört sent seviyesine e, bir fiyat hareketi gerçekleştirdiği görülüyor. E, geçtiğimiz analizimde bu dört sent seviyesinin, bu dört bin elli seviyesinin e, önemli bir seviye olduğunu, önemli bir direnç olduğunu sizlere aktarmıştım. Ve nitekim de bugünkü fiyat artışı tam bu seviyeden noktasal bir geri çekilmeye e, şahit oluyoruz bugünkü fiyat hareketinde. E, ancak e, bu dört bin elli seviyesi e, üzerinde gün kapanışları e, neticesinde yukarıda daha sert fiyat hareketleri görmemiz mümkün. E, yalnız bu seviyenin de güçlü bir direnç olduğunu belirtmekte fayda var. Daha önceki analizimde de belirtmiştim bunu. Yani buradan bir, bir miktar daha geri çekilme söz konusu olursa buna da şaşırmamak gerekiyor. E, ancak bu seviye kırılırsa, yani kırılmaktan kastım şu arkadaşlar, bu seviye üzerindeki günlük kapanışlar. Yani bu yukarıya doğru fitil atıp bir daha geri gelmesinin hiçbir manası yok. Çünkü yukarıda kalıcı, kalıcılık sağlanmadığı takdirde e, bu yükseliş zaten fake bir yükseliş anlamına gelecektir. O yüzden bu dört bin elli seviyesi üzerindeki gün kapanışları bizim için önemli olacaktır. Bu durumdaysa yukarıda beş bin iki yüz seviyesi, beş sent seviyesi yani Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyemiz, burası da bir diğer güçlü direnç alanımız olarak düşünülebilir. Bu seviyeden de bir miktar yine geri dönüş mümkün olabilir. Burada dört bin yedi yüz seviyelerine kadar bir geri çekilmeler mümkün olabilir fiyat buraya vardığı zaman. Ancak bu seviyelerin de aşılmasıyla birlikte altı bin sekiz yüz ve daha sonra dokuz bin beş yüz yani on sent seviyelerine kadar da bir yükseliş söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Burada geri çekilmelerde ise önemli bir desteğimiz var. Bu desteğimiz otuz dört sent, pardon üç bin dört yüz seviyesi, üç nokta dört sent oluyor yani üç bin dört yüz seviyesi. Bu üç bin dört yüz seviyesinde yukarı yönlü fiyat hareketlerinde önemli olduğunu düşünüyorum. Zira bu seviye üzerinde boğalar iştahlı olacaktır ve yukarı yönlü fiyatı taşımaya çalışacaktır. Bu üç bin dört yüz seviyesi kaybedildiği takdirde ise yeni bir düzeltmeye girebiliriz. Buna da dikkat etmek gerekiyor. üç bin dört yüz seviyesi önemli bir seviye. E, momentumda e, günlükte yeşil bir sinyalimiz var ancak şu anda bayağı bir zayıf bir momentum söz konusu. Ancak bugünkü kapanışla beraber fiyat bu şekilde yukarıya doğru ataklar yaparsa burada momentumun da kuvvetleneceğini düşünüyorum. Yani burada boğaların e, hakimiyeti ele almaları oldukça olası. E, şu anda A N K R Coin ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.